Neredeyiz? Sivrihisar Havacılık Merkezi'nde.
Sivrihisar için dünyanın merkezi diyorlar, doğru mu?
Bence dünyanın merkezi. Ben bunu hesapladım esasında, biliyor musun?
Çok linç yiyeceğiz gibi geliyor ama.
Mav, tally two, five o'clock low.
Hey, listen, just be cool.
Well, here they come.
M S Ö Havacılık Müzesi envanterinde bulunan yetmiş beş doksan dört seri nolu Cessna yüz doksan beş A Businessliner bin dokuz yüz elli yılında imal edilmiştir. Cessna yüz doksan beşin en önemli özelliklerinden biri tamamen alüminyumdan yapılmış ilk Cessna uçağı olmasıdır.
Arkandaki güzelliğin biraz da içinde çekim yapabilir miyiz?
Bence Cessna'ya geri dönelim. S H G Airshow iki bin yirmi beşte Cessna Businessliner sizlerle birlikte olacak. Şu bilgiyi vermek istiyorum. S H G Airshow iki bin yirmi beşte dükkan standı da olacak. Patchler, tişörtler, anahtarlıklar, kupalar, şapkalar, daha bir sürü hediyelik eşya müze envanterinde, M S Ö Hava ve Uzay Müzesi envanterindeki bütün hava taşıtlarının hediyelik eşyaları dükkan standında S H G Airshow iki bin yirmi beşte.
beş dakika konuşamayıp on cümle arka arkaya kurabilmene kaç puan?
Çok güzel bir renk, kırmızı. Bayıldım.
Ay mı çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu.